Ne oluyor be? Merhaba. Hoş geldin. Senin niye üstün yok?
Merhaba kanki. Ben fakirim. Çok sıkı fakir biriyim ben.
Hmm. Ben de sıs kaldım.
Skinny Pete.
<laughs> Ben Becir alayım o zaman. Anladığım kadarıyla şu adamların çalıştığı yerden worker e, çalıştırabiliyoruz. Adamın tır beyaz Scania bir şey bir şey plakasına White Sonic yazıyordu ve adam biliniyordu yani. Ha. Oradan mı kaldı White, White Sonic? Okey.
The only host can sell diyor.
Az
Bak bakayım ne yapabiliyorsun. Şu worker'ların orada ne diyor?
hemen şey yapacağım. Bir saniye, kazma sesini kısıyorum. Neresi? Orası mı?
Hı hı, neymiş oradaki muhabbet?
Sell. Total. Ha, e, dur elimde bir şey yok ki.
Yok onu demiyorum. Bu sağdaki worker'ları diyorum.
Ha işte birini kiralayabiliyormuşsun. Köle.
Kaç para kiralayalım hemen.
Hemen mi?
Kaç para?
Ee, şu anki kazma hızı sıfır dakika. Total sıfır. Yani hiçbir şey sıfır yazıyor. Alınmıyor şu an.
Nasıl kiralayacağız ki?
E sell diyor. Sat diyor. Ben adam mı satacağım?
Biz adam satmayız oğlum. Bilmiyor musun?
Dur biraz kazalım. O günden beri yok. Ha dur. İşte sonra bu bir süre sonra görünmedi çok uzun süre. O günden beri yok. YouTube kanalı da gitmiş. Adam bir anda kaybolmuş diyor. Çantam doldu. Anladım efendim. Çoğu kişi ölmüş diyor. Klasik söylentiler. Tabii canım. Hmm, sattım. Tamam, para geldi. Ha buradan yükseltiyoruz.
Hı hı.
Güzel. Kaç?
Paralarımız ayrı diye düşünüyorum.
on iki param var şu an.
Hayır.
yediye düşürdüm.
Aa, bir x yüz dolar buldum.
bir x yüz dolar mı?
Ya bir tane yüz dolar buldum derinde.
Hı. Aynı anda kazalım ki derine ulaşalım.
Yaşıyor bence. Evlenmişti. Salmıştır oyunları. Evlendiğini sonrasında duyd- biliniyorsa eğer salmıştır.
Bataryam bitiyor benim. Nasıl yapacağım?
Batarya bende iki tane var. Sen gelene kadar keşfetmiştim. Verebiliyor muyum?
Nasıl alınıyor?
Etraftan buldum. Bir de batarya nasıl bitiyor ya? Batarya ne kullanıyor ki?
İşte onu anlamadım. Nasıl yenileyeceğiz? Ha, batarya charge diyor. Satın alma yerinde yukarıda var.
Hmm. Şu anlık bedava. Güzel.
Nasıl bedava lan? Ben üç lira verdim. Sende hiç para yok diye herhalde.
Bana sıfır dolar dedi.
Fakirsin ya sen, belki ondandır.
Ben fakir değilim. Benim yirmi yedi dolarım var.
Ananın aşağı indim.
Bilmiyorum ne olduğunu bitti. Hatta benim tır onunkinin aynısı. Plakası sadece Fight Sonic yazmıyor. Onun tırını yapan çok olur ya. Eğer zaten ünlü olduğunu söylüyorsan. Aa, Copper buldum.
Hmm.
Copper çok pahalı. Ay dur lan. Zıpladıkça ener yok. Kazdık da enerji bitiyor.
Oo.
Dur bir yükseltme yapalım şurada.
Aha.
Şovlu arttıralım.
Bir deliğe ulaştık.
Aa, geleyim.
Chest var.
Oo, bak pil var burada.
Hmm.
Küreği yükselttim bu arada. Daha büyük kazıyor.
Sen mi?
Hı.
Kaç ne, ne kadara getirdin ki?
Giderek pahalandı. Üç kere şey yaptım. Bir yüzlük verdim.
Hmm.
yetmiş küsür verdim galiba ya da yirmi. Ah, batarya kalmadı.
Ben de lavabo batariyim ya. De buradan çıkamıyorum.
Dur bekle. Space'e basılı tut bakayım. Oh.
Ne alakası var canım?
Hmm, benim batarya bitti.
Bende batarya var.
Trabzon'a basınca aa, teleport şeyi varmış. T'ye bastım vallahi te- teleport oldum.
Benim hakkım yok, teleport hakkım. Neyse sen çok konuştun, sus biraz.
Dur ben şimdi oraya açacağım.
Tamam aşkım. <laughs> Kıyamam. Çık ya. Sırt çantasını yükselteceğim çıkabilirsem yukarı eğer.
Hı hı. Ben şimdi burayı merdiven gibi yapacağım ya.
Ay ben senin altın kazıyorum ama galiba.
Allah kahretmesin.
Bir videodan gördüğümü söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Zaten yüzüncü yani her yüz metrede bir galiba teleportu var.
Yukarıda fast travel noktası vardı, görmüştüm onu.
Aa merhaba. Ege Hanımcı biliyor musunuz? Hanımcı olan biri hanımına bu kadar laf etmez ya. Dalga geçmez yani. Lan yalan yalan söylüyor çünkü. Ege kızgın. Nereye gidiyorsun?
Hanımcılık iyidir ya Allah. Gidiyorum, nereye gideceğim?
Ben aşağı iniyorum. Sağ Aa, altımız boşluk.
Hadi görüşürüz.
Aşağı kaz.
Hanımcılık kazanır yani Ege. Destekliyorum seni sonuna kadar.
Kazanır. Kazanır tabii. Mutlu hanım mutlu
Öt.
bey demek.
Şey, happy wife, happy life diyorsun ha.
Evet. Hep. Basılı tutunca niye kendi kazmıyor? İlla basmam lazım.
Bunun bir bug'ı vardır aslında var ya. Mouse'un scroll aşağı yukarı en yukarı it bakayım. Shovel level kaçmış senin?
Lan ben yanlış mı kazıyordum acaba? Dördüm.
dört mü senin de benim de dört.
Hı hı. Acaba kaçla kazıyordum ama?
Fullendi benim.
Fulledim mi?
Backpack fullendi.
Ha. Kaçıncı? Allah.
Shift yukarıya çekiyor seni. Ka- Hook gibi bir şey sanıyorsun. Shift'le seni tavana doğru çekiyor olduğun yerden. Ama enerji yiyor.
Hmm.
Anladın mı?
Anladım. Ben şey yapmak istiyorum ama yüze kadar inip oradan teleport olacağım.
Hmm, okey. Kazmaya geçtim ben.
Ben de kazma istiyorum.
Bir sonraki level zaten canım.
Ne dersem tamam hayatım, tamam aşkım, sen nasıl istersen aşkım diyen ben. Ben miydim Ege, Egeciğim?
<laughs> Hanımcık mı bu? <laughs> Adam Türkçeyi unuttu.
<laughs> Stresten.
Allah. beş beş yüz lira buldum yerden. Senin paranı çaldım galiba.
Ben paramı nasıl çalacağım? Benim param cebimde.
Hayır yani senin önünden çaldım herhalde.
Ha. Yeah.
Onlar aynı. Mesela gel bakayım. Şurada sende bir şey var mı? Burada.
Yok.
Burada.
Benim bir tane taş var.
Burada taş. Al bakayım.
Aldım. Ay alam alamıyorum. Sen al.
Nasıl alamıyorum lan?
Ya çantam dolu. Gitti.
Aldım. Ha, çantan dolu. Oğlum kazma yalandan ne kazıyorsun?
Evet.
Ha sen alta inip mi bakacağım diyordun.
Evet.
E gel buraya doğru. Buradan direkt iniş var zaten.
<gasps> Oo. Oo. Bu ne lan? Oo. Oo. Teleport noktası buldum. Oo. elliymiş yüz değil. Go. Hehe. Ne haber lan patron? Bana ayrım ver.
Bana ayran ver.
Şimdi ben nasıl festival? Ha, K elliden başla. Tamam güzel. Hı hı. Evet hanımcık. <laughs> Rezil oldum zaten. Gelmeyin üstüme. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Rezillik değil bu.
<laughs> En kötü rezilliğimiz böyle olsun kanki boş ver.
Burası da böyle karınca yuvası gibi ya. Ama ben kazıyorum.
Nereden? Oradan doğru mu?
Aa taş bura. Taşa geçtim. Silver yirmi dolar.
Oyunun sesini kısayım mı bu arada? Çok tık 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 oluyor.
Benim çok benim çok kısık. Yani çok az duyuyorum mesela. Ha bunlar ne? Al onları al. Kutu kaç para veriyor? Al bakayım.
yüz.
Güzel.
Money money money.
Must be funny diyorsun ha. Gold elli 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 dolar veriyor bir gold.
Adam <laughs> konuşuyor. Elle.
Sus lan.
Sensin lan. Amber buldum yüz dolar.
Tehdit mesajlarını görmüş WhatsApp'tan, o yüzden böyle diyor.
Ha,
Arka plana çok fena derin devlet dönüyor bizim görmediğimiz.
hanımefendiciğim.
Yok anne, alırım ben sonra.
Beyniniz sulanırsa sesten söyleyin bu arada. Ben hatta şimdiden kısayım ya. Ben kendim rahatsız oldum. Emir abisinden yardım istiyor. Yok yok, rahatsız etmiyor. Bize az geliyor. Güzel. Kısmış bulundum ama güzel. Bu sefer de kapattın. Oha ne yaptın böyle dersen söyle. Oo, money money buldum. Ablan zengin. Aa, gitmiş. Ne ara? Hmm, bu da kafasına kısıldım. Şu anda tehdit ediliyorum. Şantaj gülücük. Sadece bir gülücük. Allah Allah. Çık şuraya ya. Hayır.
Yapacaklarımı biliyor. <laughs> Öf.
Geldim, pardon.
Hello, ben burada kapanız kısıldım. Yukarı çıkamıyorum.
Benim de şi- şeyim bitti ya. Dinamitim var, bir tane atayım mı?
At, öldürme beni.
Ay, ben de aşağı düştüm ya.
Attı adam. Ay, bir şey olmuyor.
Bu ne oğlum, o osuruk bir dinamit. Bir tane teleport var. T'ye bastım. Sende yok mu?
Varmış.
Aynen. Yo, ben sadece bir tahmin ettiğim için öyle dedim. Emir abi, yardım et. Şu anda tehdit ediliyorum. Kanki, çok yanlış kişilere bulaştın.
Ee,
Ufak ufak böyle hani o beyin yiyen kurt çıktı <laughs> ya. <laughs> Onun gibi onun gibi oluyor.
Pes etmeye bak ya.
Böyle ufak ufak içini nüfuz ediyor beynine ve anlamıyorsun. O yüzden güleceksin sürekli. Hiçbir şey demeyeceksin.
Şey soracağım. Ama oyunda E S C'nin çalışması çok sinir bozucu.
Hı.
Ben bu teleportörü nereden buluyorum? Satın almıyor muyum?
Yerden bulunuyor ya.
Hmm. O zaman kazmayı... Oha, bir beş yüz olmuş. Bu ne lan?
O, a, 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 i, me, e, o, a, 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 a.
O a a. Yarın beni o E C'de bırakacaksın. Bunu sen de biliyorsun canım. Biliyorum canım. Özür dilerim.
Hı hı.
Oha, dinozor kafatası buldum.
Bu kaç para? on milyar mı?
Yok, para vermedi.
Bedava ne yapayım dinozor kafasını?
O zaman yayın nasıl gidiyor efendim? Eğlenceli mi? Nasıl?
<laughs>
Tek seçenek eğlenceli mi?
Aynen, başka seçenek yok dedi. Eğlence seçenekler şunlar arkadaşlar. Eğlenceli veya çok eğlenceli.
Biz nereden inmiştik ya aşağı? Bir daha olmasın, mükemmel. İşte bu be.
Hı hı.
Vallahi neşe getirdiniz ha. Ege zaten bizim yayınlara fena renk katıyordu.
Aa evet, ben
Şimdi Pınar'la birlikte hani şahane oldu yani.
ben dün yoksuz olmayı bitirmezdim bu arada. Bitiremezdim de değil. Bitirmezdim direkt.
Hı.
Ben seni kaybettim.
Ben az önceki yerdeyim.
Nerede, nereden indik ya biz öyle?
Cave'e ışınlandın mı?
Evet, ellinci metredeyim.
Tamam, Cave'e nasıl tarif edeceğim ki ben sana? Bekle, ben birazdan yukarı geliyorum.
Çok iyi, her zamanki gibi. Teşekkürler. Ben bak ben başkayım.
Kemik kadro. Pınar da artık kemik kadro oğlum.
Aa, merhaba.
Orada.
Teşekkürler. Evet, Pınar'cığım ilk hanımefendi kimin kadrosundan.
<laughs> Hanımefendi kemik kadrosu.
yirmi dolarları almayacağım artık. Ne kadar? Ama almadan da göremiyorum ki.
Yani bence değil. Hak etmesi lazım diyor önce Ege. Her yayına gelecek diyor, önce konuşacak diyor.
He.
Öyle bedavaya kemik kadro olmaz diyor.
<laughs>
Ege, Ege bir tık haklı gibi geldi bana. Ananın.
Ama kızın daha ilk yayını, durun ya.
Tam o da onu diyor zaten. <laughs> Kemik kadro değil diyor zaten o da işte ilk yayın olduğu için.
Yok, ben ö- ben önden aldım onu. Size ne?
Ö- önden kemik.
Önden kemiği. Şey,
Torpilli.
göğüs kafesi <laughs> kemiğinden önden.
Aynen. Ha, dinamit var, hadi sen al. yüz metre şeyine bedavaydı.
İstemiyorum, dinamit çok osuruk.
Eşek.
Aa iyi.
Buradan nasıl gideceğiz?
Ben bir yerde kafanı kısıldım. Dur bekle. Oha, amber yüz dolar. Ya zıplama boost'u yok mu ya oyunda?
Oğlum bir dinamit ne böyle lan? Dinamit Allah çarpsın ve küreğin bir tane vuruşunu kadar değil yani.
Evet, törpüleyeyim, kusura bakmayın Sinem ablam varken.
<laughs>
Ben seni kaybettim galiba da burada bir yere tam ışınlanma noktasındayım ben şu an.
Ben o şeyden ışınlanma noktasından dü- dümdüz gel işte.
Sen buradan nasıl geçtin ya? Bu yol kapalıydı burada.
Değil değil. Gel oğlum, ne bakıyorsun gel. Ne kırıyorsun daha, gel.
Bence ben elimdekileri satıp geleyim.
Tamam, yol düz zaten, bir yere aşağı inmiyorsun. Aha, bu ne? Only the host pick up the item. Host gel al şunu abisi.
Aa, dinozor şeyi. Yine para vermedi.
Ne dinozor şeyi.
Biz erkek erkeğe yeteriz. Abim bunlarla uğraşılmaz. Evet.
<laughs>
Güzel çıtladım. Bu arada mikrofonu aldı mı bilmiyorum ama çok güzel çıtladı.
Galiba aldı ama.
<laughs> Kırılma sesi değil miydi ya? Burası kazılmıyor. Aldı. Çatırt. Ve o kadar rahatladıysanız ne mutlu bana. Ben biraz daha fırlayayım geleceğim. Oha oha, sekiz binlik miydi lan o? Bir taş bulmuşum. Mor ametist bir şeydi.
Bu valla bende de bir alıklık var ya. Şahsen.
Ne oldu ki?
Hmm. Ne oldu ki ne oldu ki ne oldu ki? Bir şey olmadı.
Bugün de dünkü gibi var ya. Benim fonksiyonum yok. Saçma değilse kusura bakmayın. <laughs> Yok be.
Es estağfurullah abi. Vallahi biz çok keyif aldık siz geldiğiniz için.
Evet. Yayına renk geldi kız.
<laughs>
Ha, dinozor kemikleri burada birikiyor. Dön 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 dön. No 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 no.
Dündar Beter hatta teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz kankiler.
<laughs> Aa, buldum.
Ha bak adam mod motorunu bindi. Amatist buldum lan. iki yüz elli dolar. Vay anasını.
Aa, bir şey gelecek, bir şey bir şey getireceğim sana, dur bekle.
Ne oldu lan? Oo, burada amatist bulup duruyorum ben iki yüz elli dolara.
Hı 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 hı. Abi şu şarkı çok kötü dilime dolandı ya. Şimdi sen neredesin bakayım?
Sürekli tıklamazsan, her tıklamanın arasına böyle sıfır virgül yirmi beş saniye bırakırsan beyninde daha hızlı kazıyorsun.
Hı hı. Ha, anladım.
Her tıkla tıkla sıfır virgül yirmi beş tıkla sıfır virgül yirmi beş böyle. Onu bir ritme oturttun mu kesinlikle çok daha hızlı kasıyor. Ama spamlarsan tuşu mesela arada takılıyor çünkü.
Bak,
Ne o?
kırmızı.
Neydi o?
<gasps> Yanlışlıkla tut- Aa, yanlışlıkla ışınlanmamı kullandım.
Neydi o? Ne oldu lan? <laughs> Neydi ki o?
Boya almıştım. Bu sprey boya almıştım.
Ha, boyarsın canım biraz daha. Ben de bir şey oldu sandım.
Hayır, boyadım, boyadım, boyadığım yerleri sen kazdın, kayboldu. Biraz daha boyadım ve boyam bitti.
Tamam. Ha,
Tamam değil işte, tam değil.
şans. Tam demedim. He dedim. He he.
Kamera alabilirim bu arada diğer ay. Alırsan o zaman şey, chat'i okurum.
Ne? Ha. <laughs> Ulan dedim yeni almadık mı senin kameranı?
<laughs>
Ne diyorsun? Uuu, huge ametist buldum. sekiz bin dolar.
Aa, ben onu bulmuştum. Hücum miymiş? Bu ne lan?
sekiz bin dolarlık. Ulan niye sekiz bin dolarlık bir şey bulduğunda tepki vermiyorsun?
Verdim, sen yoktun.
Ha, bir daha ver.
Aa, bu ne lan? Oha! Gerçekçiydi değil mi? Gerçek sandın.
Flash T V. Ulan gerçekten bir daha buldun sandım ha.
Gerçekten mi?
Evet gerçek.
Ya.
<laughs> Yo.
Kamera alabilirim bu arada diğer ay. Başlayacağım motovlog türü, türü şeyler çok pahalı ama ya. Aşırı pahalı. Şimdi motor kamerasını tabii ki de bilemem. Ama istersen benim kendi kameramı önerebilirim. Emir'le ortak kullanıyoruz. Ama motoru tabii ki de takılmaz bu yani. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey değil bu. Motor için şey falan alacak adam aynen. GoPro var iyi bir şeyler.
Küçücük şey on beş bin lira.
Sinem bu arada yukarı çıkınca çıkalım mı artık?
Tamam. Çantamı doldurayım, geliyorum.
Oo. Tamam ben de üstten üstten stone şey yapıyorum. Ne oldu? Siz şey diyordunuz Batur'la bana. Neymiş bu oyunda öyle olsa ben bu oyunda şey yapardım. Böyle her yeri kaza kaza giderdim. Eşit ne oldu? Ha?
Bu ne zaman söylemiştik ya? Hatırlıyorum ama ne zaman söylediğimizi hatırlamıyorum.
Ben o Ben okulda oynuyordum ya bunun tek kişiliğini.
Ha evet. Oo, huge amatist buldum.
Bana yani
Evet. <laughs>
Neden buldun yoksa rol mü yaptın?
Yok, gerçekten buldum.
Kamerada D J I düşünüyorum. GoPro çok pahalı. D J I babadır. Vallahi hiçbir fikrim yok kanka kask kameralarında. Ama hem Voto, Voto Vlog.
Voto. Voto to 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 to.
What, Voto, Voto is like you. Ya hem motovlog yaparsın. Hem senin için de güvenlik olmuş olur yani. Yani motorda bir şey olur Allah korusun falan.
Tabii canım.
Biri çarpar kaçar bir şey olur. Her türlü lazım.
Of, onlardan hep korkuyorum ya. Motovlog yaparken kesin ihtiyacım olur yani evde.
Uh. Hmm. Ben yukarıdayım bu arada.
Öyle demiştik değil mi kanki?
Ne demiştik kanki? Ha evet öyle demiştiniz.
Emir kesin
Neyi?
Emir kesin bunu şey yapar demiştik.
Ne demiştik lan?
Yahu Batur'da söylemişiz dedim ya işte.
Emir kesin bunu şey yapar ne demek peki?
Yüzeysel olarak komple kazarak ilerler demek.
Oğlum siz bana öyle demediniz ki. Siz bana dediniz ki biz oynasak burayı böyle komplesini yüzeysel kaza kaza giderdik demiştiniz.
Ne demiş? Ha,
Ben de size dedim ki salak mısınız ne kadar uzun sürer demiştim.
he. Ben şu an yapıyorum.
Neyse çıkıyorum ben. Save and exit. Ay. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkürler. Vallahi çok keyif keyif aldım ben bu yayından.
Evet.
Bugünlük biraz erken oluyor ama.
Öpüyorum.
Tamam öptüm ben de arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hadi bay.